Peki bu aşamaya kadar string nedir ve nasıl kullanılır öğrendik. Bu dersimizde ise string ile birlikte gelen, hazır olarak gelen metotları kullanalım. Şimdi ilk olarak Python string metot şeklinde bir arama yapalım ve karşımıza gelen sayfaların herhangi bir tanesini ziyaret edelim. Hiç önemli değil. Her sayfa zaten Python metotlarını bize sunuyor. Şimdi W üç School'da Python string metot dokümanına geldiğimizde Python string ile alakalı olan metodu, metodu ile, yani Python sınıfı ile alakalı olan bir sürü burada metot var. Sonuçta string bir sınıf ve daha önceden bu sınıfta Python tarafından hazırlanmış ve Python kurulumuyla birlikte bilgisayarımıza geliyor ve bu Python sınıfı içerisinde daha önceden kullanabilecek olduğumuz oldukça yararlı metotlar var. En basitiyle biz gelen bir string bilgiyi formatlayabiliyorduk. Hatırlarsınız, format metodunu kullanarak belli bir değişken bilgisini string içerisinde kolaylıkla yerleştirebiliyorduk. Ya da string içerisinde bir arama işlemini yapabiliriz. Yani bir string içerisinde herhangi bir karakter ya da herhangi bir harfi arayabiliriz. Ya da gelip örneğin şöyle upper metodunu kullanarak bütün harfleri büyük harfe ya da lower'ı kullanarak bütün karakterleri küçük karaktere, küçük harfe kolaylıkla çevirebiliyoruz. Bu gibi rutin işlerimiz için hazırlanmış bir sürü metot var. Tabi bu metotların hepsini bu ders içerisinde göstermeyeceğiz. Ancak dediğimiz gibi Google'da Python string metot şeklinde bir arama yaptığınızda zaten kullanabilecek olduğunuz metotlar karşınıza gelecek. En basitiyle şöyle gelerek endswith'e geldiğimizde zaten açıklaması bize burada gösteriyor. Verilen string bilgisi üzerinden nokta dediğimiz zaman metodu çağırıyoruz. Endwith örneğin noktayla. Nokta ile bitiyor mu? Buradan şöyle detaylara baktığımızda nokta ile bitiyor mu? Evet, bakın bize true değeri verdi. Neden? Çünkü nokta ile bitiyor. Ancak gelip buradan string'in sonundaki noktayı silip çalıştır dediğinizde bize false bilgi gelecektir. Neden? Çünkü string'in son karakteri nokta ile bitmiyor. Bakın bize false bilgisi burada gelir. Peki gelip şimdi uygulamamıza gelelim ve burada şöyle açalım ve burada yeni bir tane şöyle string'den sonra, string formattan sonra şöyle string tire methods nokta py isminde bir tane yeni bir dosya oluşturalım ve gelip burada şöyle bir tane şöyle mesaj yazalım. Örneğin gelip şöyle sıfırdan ileri seviye Python programlama kursu diyelim. Örneğin bu şekilde bir tane mesaj bilgisi olsun ve şöyle sonuç değişkeni içerisine gelerek mesaj değişkeni içerisindeki bütün karakterleri büyük harfe çevirmek istiyorum. Örneğin gelip buradan şöyle upper dediğinizde ve gelip tabi print ile sonucu yazdıralım ki bunu görelim. Ve gelip buradan şöyle uygulamayı çalıştırmak için şöyle string tire methods nokta py bunu dediğinizde bakın bütün harfler büyük harfe çevrilir. Bakın hepsi.
Ya da gelip ben burada örneğin şuraya yorum satırı yapacağım. Kontrol K C ile ve gelip sonuç eşittir diyerek mesaj nokta lower dediğimde de bütün harfler büyük harfe küçük harfe çevrilir. Tam tersi olarak örneğin gelip buradan şöyle sıfırdan diyelim baş harfi büyük olmuş olsun ve gelip buradan uygulamayı çalıştırdığınızda bakın, bakın bütün harfler küçük harfe çevrilir. Peki bu ne zaman kullanılır? Kullanıcıdan bir değer alıyorsunuzdur ve almış olduğunuz değerle veri tabanında olan değeri karşılaştıracaksınızdır ve karakter karşılaştırmasında büyük küçük harf size sorun yaratmasın. Bunu göz ardı etmek adına örneğin veri tabanındaki bütün karakterleri ya da kaydetmeden önce zaten veri tabanındaki bir kaydı küçük harfe çevirip kaydedebilirsiniz ve kullanıcıdan o anda almış olduğunuz değeri de küçük harfe çevirebilirsiniz. Dolayısıyla karşılaştırırken büyük küçük harf sizin için sorun olmaz. Bu aşamada kullanılabilir. Ya da gelip ben buradan şöyle sonuç eşittir msg nokta title dediğimde ise bakalım bize ne sonuç verecek. Şöyle çalıştırdığımızda bakın bütün kelimelerin diyelim boşluklardan ayrılmış olan bütün kelimelerin baş harflerini büyük harfe çevirir. Peki gayet güzel. Ya da gelip sadece baş harfi büyük harfe çevirmek istiyorum. Gelip buradan şöyle sıfırdan diyelim ve bunu şöyle yorum satırı yapalım ve sonuç eşittir diyerek msg nokta capitalize diyelim. Peki gelip buradan çalıştırdığımızda bakın bütün string'in her kelimesi değil de sadece en baştaki harfi burada büyük yapmış olur. Peki gayet güzel. Peki gelen karakterin şöyle string'in nokta is lower ya da is upper diyerek burada bir soru da sorabiliriz. Yani ben gelip buradan is upper dediğimde bütün karakterler eğer büyükse bana true bilgisi getirir. Ancak bakın false bilgi getirir. Peki bu bize gelmeden önce ben mesajı ilk başta şöyle upper'a çeviririm ve upper'a çevirdikten sonra büyük mü diye sorabilirim. Dolayısıyla burada çalıştırdığımızda bakın mesaj büyük harfe çevrildi ve daha sonra sorduğumuzda bize true bilgisini getirir. Neden? Çünkü bütün hepsini büyük harfe zaten çevirdik. Peki burada da bilmemiz gereken string metotları aracılığıyla orijinal string'e bir müdahalede bulunamıyoruz. Bu içerisi değiştirilemiyor. Orijinali kalıyor. Ancak biz ne yapıyoruz? Bakın almış olduğumuz değeri sonucun içerisine atıp bu şekilde bakıyoruz. Peki kullanıcıdan bir değer aldınız. Örneğin almış olduğunuz değer gelip buradan şöyle deneme diyelim ve şöyle arada boşluklar olmuş olsun. Başında boşluk, sonunda boşluk ve bu almış olduğunuz string bilginin içerisindeki boşluk karakterleri de string'in bir parçası oluyor. Yani aslında sizin almış olduğunuz değer bu şekilde ve bu değeri veri tabanına tabii kayıt edemezsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Başındaki ve sondaki değerleri siliyor olmanız gerekiyor. Örneğin bir kullanıcı adı bir parola olabilir ve kullanıcı bir parolanın bir parçası olarak size boşluk karakteri de gönderebilir. Ancak bu karakter tabii ki sizin için önemli olmaması gerekiyor. Çünkü başında sonunda kullanıcı yanlışlıkla boşluk tuşuna bastı ve size bu şekilde bir değer gönderdi. Dolayısıyla bunlardan arındırıp o şekilde veri tabanına kaydediyor olmanız gerekiyor. Burada da kullanacak olduğunuz strip metodunuz var. Peki strip ile bunu alalım ve nereye atayalım? Sonuç içerisine.
Peki gelen bilgiyi de ekrana yazdırdığımızda denemenin başındaki ve sonundaki boşluklar burada silinmiş olur. Peki gayet güzel. Boşlukları bu şekilde alabilirsiniz. Ya da gelip biz burada örneğin şöyle sonuç eşittir diyerek şöyle mesaj nokta split isminde strip, bakın başındaki sondaki değerleri alır ve biz buradan split dediğimizde de mesaj değişkenindeki her bir değeri boşluklardan ayırarak bize bir liste getirir. Peki bu bizim ne işimize yarar? Sonuçta string de karakterlerden oluşuyordu hatırlarsınız ve bu string içerisindeki her bir karakteri biz indeks numarasıyla sıfır, bir, iki şeklinde ya da eksi bir, eksi iki şeklinde ulaşabiliyorduk. Yani aslında bir karakter topluluğunun bir elemanı, her bir eleman bizim için bir karakterin, string'in bir parçası olmuş oluyor. Aynı şekilde ben bunları da bir gruplayabiliyorum. Nereden? Nereden? Boşluklardan ayırarak bunları kelime kelime gruplayacağım. Harf harf değil de kelime kelime gruplayacağım. Buna da aslında listeler deniyor ve listeleri de tabii ki sırası geldiğinde göreceğiz. Bakın gördüğünüz gibi bana bir liste getirdi ve hatta gelen sonucun da şöyle tipine bakalım. Şöyle type sonuç diyelim. Ve gelip buradan çalıştıralım. Çalıştırdığımızda bakın bize bir liste geldi. Ve biz bunun öncesinde de tabii ki şöyle yapabiliriz. Print diyerek örneğin şöyle type diyerek mesajın da tipine bakabiliriz. Bakın hepsinin tipine bakalım. Şu anda mesajın tipine bakmış olduk. Daha sonra sonucun tipine bakmış olduk. Ve sonuçta mesaj orijinal olarak kalıyor. Gelip buradan şöyle çalıştıralım. Bakın bunu da kaydetmedik. Kontrol S ile kaydedelim. Ve gelip buradan çalıştırdığımızda bakın string. Biz string'i ne yaptık? Burada split aracılığıyla bir listeye çevirdik. Yani artık sonuç bizim için bir liste oldu. Ve listeye baktığımızda da aslında aynı string'e benziyor bu yapı. Liste yapısı içerisindeki her bir elemana biz artık indeks numarasıyla ulaşabiliriz. Yani nasıl ki string'in her bir elemanına, karakterine indeks numarasıyla ulaşıp tek bir karakter alıyorsak burada da listenin tek bir elemanına ulaşıp tek bir eleman alabiliriz. Ne demek bu? Sonuç sonuçta bizim için bir liste şu anda ve gelip ben sıfırıncı elemana ulaşmak istediğim zaman çalıştırdığımda bakın bana sıfırdan gelir. Ya da gelip ben buradan şöyle bir dediğimde ve çalıştırdığımda bu durumda ileri kelimesi bize gelir. Çünkü bunları boşluklardan ayırdık. Peki şimdilik bunları buradan silelim. Listeler konusunda bunları zaten detaylı olarak göreceğiz. Peki sadece boşluklardan ayırıyoruz. Split'e herhangi bir parametre göndermezsek. Ve gelip buradan şöyle nokta diyelim. Buradan da şöyle diyelim. Örneğin bu şekilde bir string tanımlamış olalım. Ve burada da boşluklardan değil de noktadan ayırmak istiyorum. Bu durumda yapmam gereken de gelip buraya şöyle yorum satırı yapalım. Kontrol K V ile arttıralım ve gelip burada şöyle bir parametre olarak Noktayı gönderelim. Split'e bir parametre gönderdik. Nereden ayırması gerektiğini ben burada söylüyorum. Çalıştırdığımda bakın burada artık birinci string'in, listenin birinci elemanı bakın noktaya kadar olan kısım, ikinci elemanı da gördüğünüz gibi ikinci kısım, noktadan sonraki kısım. Hatta burada bir boşluk olduğu için en başı boşluk oldu. Burayı silerseniz ve gelip buradan uygulamayı şöyle tekrar şöyle çalıştırırsanız bakın boşluk karakteri de gider. Yani artık liste bizim için bir, bir elemanla. Ve burada sonucun sıfırıncı elemanını bana getir dediğimde bakın ne gelir? Birinci liste elemanı. Bir derseniz de ikinci liste elemanı da buradaki ben Sadık Turan şeklindeki bilgi. Peki, gayet güzel. Gelip buraya da şöyle yorum satırı yapalım. Tabi bunların hiçbirini ezberlemek zorunda değilsiniz. Zaten Python string metot dediğinizde karşınıza bir sürü doküman geliyor ve bu dokümanlarda zaten hangi metotlar olduğu zaten var, mevcut. Dolayısıyla sadece böyle bir metot var mı? Sonuçta bunlar herhangi bir aşamada uygulama yazarken, örneğin bir web uygulaması, bir masaüstü uygulama yazarken karşınıza gelebilecek böyle bir durumla karşılaşabileceğiniz konular. Sonuçta bütün karakterleri büyük harfe ya da karakterleri string'e, bir listeye çevirmek istiyorsunuz. Bu durumda bu aklınıza gelip dokümanlardan zaten nasıl kullanıldığını bulabilirsiniz. Peki bir string'in içerisinde bir arama yapmak istiyorsunuz. Gelip buradan şöyle sonuç eşittir diyerek mesajın içerisinde index metodu aracılığıyla bir arama işlemi yapabiliriz. Peki aranacak olan eleman. Peki ne arayalım bunun içerisinde? Örneğin gelip Python'ı şöyle aramış olalım. Gelip bunu şöyle çalıştırdığınızda bakın yirmi ikinci indekste size Python kelimesini bulur ve söyler. Soldan başlar varsayılan olarak bulduğu ilk Python'a. Tabi burada karşımıza gelir. Eğer ikinci Python varsa bunun indeks numarasını döndürmez. Sadece birincisinin indeks numarasını döndürür. Peki start with ve hatırlarsınız şu kontrol K C yapalım. Şöyle sonuç eşittir diyelim. Ve burada şöyle mesaj nokta dediğimizde start with diye bir metodumuz var. Örneğin string S ile mi başlıyor ya da şu sıfırdanla mı başlıyor diye sorabilirsiniz. Bu durumda true false bir değer getirir ve string gördüğünüz gibi sıfırdan başladığını görüyoruz. Ya da gelip buradan sonuç eşittir diyerek şöyle mesaj nokta ends with ile de ne ile bitiyor? Örneğin bitiş karakteri Turan mı? Bakalım. Evet bilgisi verir. Ya da gelip buradan Turan değil, örneğin Sadık'la mı bitiyor dediğinizde de size false bilgi bu şekilde getirir. Peki gelip buradaki örneğin karakterleri biz değiştirmek istiyoruz. Gelip sonuç eşittir diyerek gelen mesaj bilgisini değiştirmek istiyorum. Ne ile? Replace metodu aracılığıyla. Replace'e birinci parametre olarak neyi değiştirmek istiyorsunuz? Bunu tanımlayalım. Örneğin neyi değiştirmek istiyoruz? Sadık karakterini değiştireceğim. Neyle değiştireceğim bunu? Örneğin gelip Çınar'la değiştireceğim. Ve bunu değiştirdikten sonra da sonucu ekrana yazdıralım. Mesajın orijinali değişmeyecek. Buraya dikkat edelim. Gelip çalıştırdığımızda bakın burada ben Çınar Turan şeklinde Sadık bilgisi burada değiştirilmiş oldu.
Peki örneğin buradaki mesaj bilgisini biz bütün boşlukları örneğin tireyle değiştirelim. Ya da büyük harf varsa bunları küçültelim. Örneğin bu şekilde büyük harf olanı küçültelim ve tamamen bir U R L için tanımlayalım. Örneğin bir makale yazıyorsunuz web sitenizde ve yazmış olduğunuz makalenin başlığı da sizin tanımlamış olduğunuz başlık bilgisine göre tanımlanacak. Yani buradaki bütün hepsi küçük harfe çevrilecek. Türkçe karakter varsa bunlar örneğin I, I ile değiştirilecek gibi. Daha sonra örneğin Ç varsa C ile değiştirilecek. Arada boşluklar olmayacak, tire ile değiştirilecek ve nokta sonuna nokta H T M L bilgisi gelecek. Yani tamamen bu U R L'yi siz kendiniz burada oluşturuyor olmanız gerekiyor. Dolayısıyla sonuç eşittir diyerek gelen mesaj bilgisinin hepsini ilk başta küçük harfe çevirelim. Ve daha sonra replace metodu aracılığıyla boşluk karakterlerini, bakın burası boşluk, neyle değiştirelim? Tire ile. Peki bunu yaptığınızda ve çalıştırdığınızda bakın boşlukların hepsi gider. Peki gayet güzel. Daha sonra ne diyelim? Mesela replace ile nokta karakteri varsa nokta karakterini de örneğin tire ile değiştir. Sonuçta kursundan sonra bakın kursundan sonra boşluk tire ile değiştirilmiş oldu. Yani replace'leri burada devam edebilirsiniz yazmaya. Peki gayet güzel. Daha sonra replace'i devam edelim. Örneğin hangi karakter var? Tabi bunların hepsini yazıyor olmanız gerekiyor. Bütün Türkçe karakterler için. Örneğin I yazıyorsunuz burada. Sonuçta sadece bir kerelik değil, her seferinde kullanacak olan bir değer bu. Gelip buradan çalıştırdığınızda bakın I karakteri bakın sıfırdan değil artık sıfırdan şeklinde burada yazdırılıyor. Ya da örneğin bir karakteri silmek istiyorsunuz. Örneğin Python'ın başına şöyle bir et işareti var. Bu başlangıçta olmasın. Gelip bunu değiştirmek için ne yaparsınız? Gelirsiniz replace'e devam edersiniz. Gelip string'in içerisindeki et işaretini bul ve bunu iki nokta dediğinizde sil demiş oluyorsunuz. Bakın herhangi bir boşluk karakteri de burada yok. Dolayısıyla gelip buradan uygulamayı şöyle çalıştırdığınızda bakın et işareti Python'ın başından bu şekilde silinmiş olur. Peki gayet güzel. Ya da gelen karakterleri şöyle sonuç eşittir diyerek örneğin şöyle A, B, C, D örneğin bir diyelim ya da şöyle A, B, C diyelim. Bu string değerin şöyle is alpha dediğimizde biz şöyle gelip is alpha dediğimizde bunların hepsinin şöyle alfabetik bir değer olup olmadığını burada sorabiliriz. Ya da gelip buradan şöyle sonuç eşittir ya da bunun şöyle kaldıralım buradan. Örneğin içerisinde nümerik bir değer yazmış olalım ve çalıştırdığımızda bakın false bilgisi gelir. Neden? Çünkü bir bilgisi bunun hepsinin alfabetik bir değer olmadığını burada söylüyor. Ya da sonuç eşittir dediğimizde örneğin bir, iki, üç şeklinde bir değer olmuş olsun ve burada da gelip is digit diyelim. Ya da is decimal, ondalıklı sayı mı, ya da is digit, digit dediğimizde bu sayısal bir değer mi diye sorabiliriz. Bakın true bilgisi gelir. Ancak A B C'nin sonuna gelip A gibi bir karakter eklemiş olsak ve çalıştırsak bu durumda false değer almış oluruz. Kullanıcıdan almış olduğumuz bir değer, örneğin doğum tarihini gir dediğimizde kullanıcı alfabetik bir değer girmişse, yani örneğin bütün girdiği değerler sayısal bir değer değilse bu durumda hata verdirebilirsiniz burada.
Bütün karakterleri sayısal girin şeklinde bir hatayı verdirebilirsiniz. Peki bu kadar string metodu gösterdik de bunlar haricinde mutlaka bir sürü string metodu var. Bunları da tabi sayfadan incelemekte fayda var. Zaten örnekler var. Dediğimiz gibi bunların hepsini ezberlemeniz gerekmiyor. Bunları sadece bir doküman üzerinden takip etmeniz oldukça yeterli olacaktır. Peki ders size faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve yeni videolar için de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.